Merhaba çocuklar. Nasılsınız bakalım? İyi olduğunuzu duyar gibiyim. Harika. Ben de çok iyiyim. Bugün yine çok eğlenceli bir parmak oyunuyla karşınızdayım. Hazırsanız başlayabiliriz. Mikrop çıkmış, yürümüş, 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 yürümüş. Bir evin açık kapısından içeri girmiş. Bir de bakmış merdivenler var. Başlamış çıkmaya. Üst kata çıkınca kapıyı vurmuş. Tak tak. Kim o? Ben Bay Mikrop. Ne istiyorsun? Seni hasta etmeye geldim. Ya beni hasta edemezsin. Bol bol uyudum, yemeklerimi yedim. Temiz bir çocuğum, aşı da oldum. Ya ben gidiyorum o zaman. Annesi sabunlu suyla temizlik yapıyormuş. Merdivenlerde kayganmış. Mikrobun ayağı kaymış. Yuvarlanıp düşmüş. Bugünkü parmak oyunumuz da bu kadardı. Bir dahaki parmak oyununda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.